Herkese merhaba. Şimdi sizinle harika çocuk şarkıları çalacağız. Kime ait bu şarkılar? Şubadap Çocuk Müzik Grubu'na ait. Birbirinden eğlenceli ve eğitici çocuk şarkıları yapıyorlar. Onlardan en çok istek alanları beraberce çalıp söylemeyi öğreneceğiz. İlk söyleyeceğimiz şarkı Bomba Yapan Bay Bilgin. Bu şarkıda kullanacağımız akorları ve ritmi anlatacağım hemen. Kullanacağımız ilk akor şifresi DM olan re minör. İkinci kullanacağımız akor şifresi GM olan sol minör. Üçüncü akorumuz şifresi C olan do majör. Dördüncü ve son akorumuz da şifresi F olan fa majör. Akorları görüyorsunuz. İçerisinde zor bir akor yok. Çalması çok kolay ve keyifli bir şarkı. Kullanacağımız ritim iki tane diyebilirim. Şöyle ki birincisi uzun ritim. İn, in, çık, çık, in, çık. Bazı akorlarda bu uzun ritmi kullanacağız. İn, in, çık, çık, in, çık. Bazı akorlar yarım olduğu için, yarım ritim olduğu için onlar da in, in, çık. İn, in, çık. Yani akoru ortadan ritmi ortadan bölmüş olacağız. Onları yarım ritim diye köşeye yazacağım. Şimdi şarkıyı çalışmaya başlayalım. Direkt bom hecesiyle DM akoru aynı anda ritme başlıyor. Bomba yapan Bay Bilgin, bomba yapan Bay Bilgin, hiç oyuncak yaptın mı? Hiç oyuncak yaptın mı? Birinci satırı DM ile uzun bir ritim çaldım, tam ritim. Hiç derken GM var, yap derken DM var. Onları da yarım çaldım. Sonra nasıl geliyor? Kaç çocuk aç yatıyor, söyle haberin var mı? Kaç derken GM var, yarım. Kaç çocuk aç ya, ya derken C var, yarım. Söyle derken F var, yarım. Söyle haberin, rin derken C var, yarım. En son m derken DM tam. Kaç çocuk aç yatıyor, söyle haberin var mı? Devam ediyorum, devam ediyorum ama bundan sonraki aslında kalan kısımların hepsi bu trafiğin aynısı. Sözler değişecek, melodi ve akorlar, ritimler her şey aynı. Yaşarsak yaşar dünya, ölürsek güneş solar. Yaşarsak yaşar dünya, ölürsek güneş solar. Bomba dolu dünyada yaşayamaz çocuklar. Bomba dolu dünyada yaşayamaz çocuklar. Birinci kıtadaki akor uzunlukları, yerleri, geçişler her şey aynı, birebir aynı. Sadece melodi de aynı, sadece sözler değişti, o kadar. Şimdi üçüncü ve son kıtayı çalıp söyleyeceğim. Bomba yapan Bay Bilgin, bomba yapan Bay Bilgin, hiç çocuk Olmadın mı? Hiç çocuk olmadın mı? Bir şeker ağacı bul, çiçekli bir bahçe kur. Bir şeker ağacı bul, çiçekli bir bahçe kur. Bu ve bundan sonraki şarkılarla ilgili sorularınız olursa yorumlara onları yazabilirsiniz. Şimdi bir sonraki şarkıya geçiyoruz. Şimdi geçen sene bir oyun olarak da paylaştığım, okul öncesinde ve ilkokulda çok eğlenceli bir şekilde oynadığımız Çekirdeksiz Domates şarkısını çalıp söylemeyi öğreneceğiz. Önce hemen içinde geçen akorlara bakalım. Sadece iki tane akor var. Bu açıdan çok kolay. Birincisi şifresi G olan sol majör. İkincisi de şifresi D olan re majör. Bir önceki şarkıda olduğu gibi yine tam ve yarım ritim şeklinde aynı ritmi kullanacağız. İn, in, çık, çık, in, çık. Bu tam ritmimiz. Yarım ritim neydi? İn, in, çık. Şimdi hemen şarkıyı çalıp söylemeye başlayalım çünkü çok eğlenceli. İlk hece ile ritmin ilk vuruşu aynı anda başlıyor. Çekirdeksiz domates düşmüş yollara. Birinci satırda ne yaptım? G'yi tam akor çaldım. Sonraki D ve G'yi de yarım akor çaldım. Hemen ikinci satıra bağlayacağım onu şimdi. Çekirdeksiz domates düşmüş yollara. Çekirdeklerini tek tek bulmaya. İkinci satır gördük ki birin aynısıymış. Melodi aynı, akorlar aynı, ritim sayıları aynı. Şimdi bu 1 ve 2'yi çalıp devamına geçeceğim. Çekirdeksiz domates düşmüş yollara, çekirdeklerini tek tek bulmaya. Yolda inciri görmüş, gitmiş onun yanına. Nerede çekirdeklerim, sende mi ki acaba? Bu kısım çok kolay çünkü D'yi bir kere basıyorsunuz, Re majörü ve 4 defa tam ritim çalıyorsunuz. Çok basit. Her satır için bir defa tam tur, tam ritim D çalıyoruz. Sonra geldik bu konuşmalı kısım var. Orada herhangi bir şey çalmanıza gerek yok. Sende mi ki acaba dedikten sonra incir buna çok gülmüş. Ha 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 ha. Ya ne işi var senin çekirdeklerinin bende? Domates buna çok üzülmüş ama yoluna devam etmiş şeklinde burayı konuşarak çocuklara siz yapabilir veya yaptırabilirsiniz. Sonra ne geliyor? Çekirdeksiz domates düşmüş yollara, aynısı. Çekirdeklerini tek tek bulmaya.
Sonra tekrar D'yi basıyoruz. Yolda bu sefer başka şeyler buluyor. Ne buluyor? Mesela incir. Yolda inciri görmüş. Bir sonraki kıtada diğer meyve. Kıtaların o sadece değişen tek şeyi var. Yolda bulduğu meyve. Yolda inciri buluyor, şeftaliyi buluyor falan gibi. Bir sonraki kıtalar bunun tamamen aynısı. Akor geçişleri, sayıları, ritimler tam mı yarım mı? Hepsi aynı. Çok eğlenceli bir şarkı. Mutlaka çalışın. Azıcık tempo arttığında daha da güzel olacak. Şöyle ki. Çekirdeksiz domates düşmüş yollara, çekirdeklerini tek tek bulmaya. Yolda inciri görmüş, gitmiş onun yanına. Nerede çekirdeklerim, sende mi ki acaba? İncir buna çok gülmüş. <laughs> Ya ne işi var senin çekirdeklerinin bende? Domates buna çok üzülmüş ama yoluna devam etmiş. Çekirdeksiz domates düşmüş yollara, çekirdeklerini tek tek bulmaya. Şarkıyla ilgili çözmekte zorlandığınız noktalar olursa onları yine yorumlara yazabilirsiniz. Sıradaki Şubadap Çocuk şarkımızın adı Özgürlük. Yine çok sevilen şarkılarından bir tanesi grubun. Kullanacağımız akorları ve ritmi hemen anlatıyorum. İlk kullanacağımız akor şifresi DM olan re minör. İkinci akorumuz şifresi A olan la majör. Üçüncü ve son akorumuz da şifresi GM olan sol minör. Görüyorsunuz ki akorlarımız oldukça basit. Hepinizin kullandığı, çalabildiği akorlar. Kullanacağımız ritimse yine az önceki şarkıda kullandığımız gibi in, in, çık, çık, in, çık. Bu ritmi kullanacağız. Hemen çalıp söylemeye başlıyorum. Şarkının ilk hecesiyle ritmin ilk vuruşu aynı anda başlayacak. Bak bak özgürlük sağında, bak bak özgürlük solunda, bak bak özgürlük arkanda, bak bak önünde, zıpla zıpla yukarıda. Şimdi buraya kadar çalıp bekliyorum çünkü nerede hangi akor geliyor bir göz atalım. Bak derken en başta DM ile girdim. Sonra sağında sağ derken A var. İkinci satırda bak derken GM var. Solunda sol derken DM var. Sonra üçüncü satırda yine bak derken DM, arkanda R derken A var. Dördüncü satırda bak bak derken ilk bakta GM var. Dördüncü satırda ilk zıplanın zıp hecesinde A var. Zıpla zıpla yukarıda dedikten sonra bir ara müzik var. Pam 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 pararam pararam. Sen neredeysen orada özgürlük. Şimdi o ara müziği siz şeyle, ukulelenizle çalabilirsiniz. Ritim çalarak. Orada hangi akoru çalacağız? Pam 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 pararam pararam. Bir GM, bir defa GM ritmi ve bir defa DM ile ritim çalarak ara müziği doldurabilirsiniz. Şöyle ki: bak bak önünde, zıpla zıpla yukarıda, pam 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 para pam pararam. Sen neredeysen orada özgürlük. Ara müzik. Pam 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 para pam pararam. Sen neredeysen orada özgürlük. Sen neredeysen, tam sen derken GM var son satırda. Özgürlüğün öz hecesinde de DM var. Şimdi baştan sona bir çalıp söyleyelim hadi. Bak bak özgürlük sağında. Bak bak özgürlük solunda. Bak bak özgürlük arkanda. Bak bak önünde, zıpla zıpla yukarıda. Pam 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 pararam pararam. Sen neredeysen orada özgürlük. Ram pam pam pararam pararam. Sen neredeysen orada özgürlük. Şeklinde de bitirebilirsiniz. Şarkıyla ilgili sorularınız olursa yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki şarkıda görüşmek üzere. Şimdi Şubadap Çocuğun çok eğlenceli, hem söylemesi hem çalması çok keyifli şarkılarından bir tanesini çalıp söyleyeceğiz. İsmi Fasafiso. İçinde kullanacağımız akorları ve ritmi hemen anlatıyorum. İlk kullanacağımız akor şifresi DM olan re minör. İkinci kullanacağımız akor şifresi A olan la majör. Sadece iki tane akor kullanacağız ve kullanacağımız ritim de çok basit. Şöyle ki in, in, çık, çık, in, çık. Zaten hepiniz biliyorsunuz bu ritmi. İn, in, çık, çık, in, çık. Şimdi şarkının ilk hecesiyle ritmin ilk vuruşu aynı anda başlayacak. Bir defa DM çalacağım. Her satırın ilk hecesi DM, son hecesindeki mış A akoruyla çalınacak. Çok basit trafiği. Kızlar kahkaha atamazmış. Fasafiso oğlanlar yemek yapamazmış. Fasafiso kızlar maçta gol atamazmış. Fasafiso oğlanlar hiç dans edemezmiş. Fasafiso. Şimdi nakarat kısmına kadar geldim. Aynı başta söylediğim gibi satırın başında bir defa DM ile başlıyorum. İlk heceyle DM aynı anda. Her satırın sonunda da mış hecesiyle A akorunu basmış olmam gerekiyor. Onu da bir defa çalıyorum. Bir DM bir A şeklinde nakarata kadar geldim. Nakaratta yine O hecesiyle DM'nin ilk vuruşu aynı anda başlayacak. O, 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 Y'u uzattım ya, O'nun en sonunda A'ya düşmüş olmam gerekiyor. Şöyle bir tur DM, bir tur A. Bütün trafik böyle. O, O, fa, sa, fi, so, O. Bir daha. O. Fa sa fi so o. Son kez. O. Fa sa fi so o. Fa sa fi so dedikten sonra sonda ne yaptım? A'yı susturdum. O. Nasıl susturuyorum? Bir defa DM çaldıktan sonra A'yı yukarıdan aşağı bir defa şöyle tarıyorum. Sonra elimin içiyle, avucumun içiyle telleri kapatıyorum. Ya da buradan da kapatabilirsiniz. Buradan da. O, fa sa fi so dedikten hemen sonra şarkının en başına dönüyorsunuz. Ya da nakaratı bir kez daha da çalabilirsiniz. Çok basit, çok eğlenceli bir şarkı. Şimdi ben baştan sona çalıp söylüyorum. Kızlar kahkaha atamazmış. Fa sa fi so, oğlanlar yemek yapamazmış. Fa sa fi so, kızlar maçta gol atamazmış. Fa sa fi so, oğlanlar hiç dans edemezmiş. Fa sa fi so, o, fa sa fi so o, o, fa sa fi so o, o, fa sa fi so o, fa sa fi so kızlar diye tekrar devam etmem gerekiyor. Ya nakaratı ikinci kez çalabilirim burada ya da en başa dönüp sözleri tekrar söyleyebilirim. Şimdi bu şarkıyla ilgili de sorularınız olursa çok basit ama belki aklınıza takılan bazı noktalar olabilir. Yine yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi birlikte Şubadap Çocuğun Uçurtma isimli şarkısını çalışacağız. Yine önce içinde geçen akorları ve kullanacağımız ritmi anlatacağım. İlk kullanacağımız akor şifresi DM olan re minör. İkinci kullanacağımız akor şifresi GM olan sol minör. Üçüncü akorumuz şifresi F olan fa majör. Dördüncü ve son akorumuz da şifresi A olan la majör. Kullanacağımız ritim yine in, in, çık, çık, in, çık. Bu ritmi kullanacağız ve hemen çalışmaya başlayalım. Şarkıyı çalıp söylemeye nakarat kısmından başlayacağız. Şarkının trafiğinde olduğu gibi biz de o şekilde yapacağız. İlk hece ile ritmin ilk vuruşu aynı anda gelecek. Şöyle DM'yi bastım. Uç uç uçurtma, uçur beni uçurtma, gel bakalım renkli dünyaya. Uç uç uçurtma, uçur beni uçurtma, gel bakalım renkli dünyaya. Şimdi buraya kadar iki defa üst üste aynısını çaldım. Nedeni şu. Gel bakalım renkli dünyaya.
Derken A akoru var. İkinci kez çalıp en sona geldiğimde ise aynı A'yı bastığım yerde DM var bu defa. Bitiş etkisi vermesi için. Uç uç uçurtma, uç derken DM bastım. Uçur uçur derken GM var ikinci satırda. Uçur beni uçurtma gel. Tam gel derken F var. Gel bakalım renkli dünya ya ya dünya ya derken A var. Ya sonra aynısı. Uç uç uçurtma, uçur beni uçurtma, gel bakalım renkli dünyaya. Hepsi aynı, sadece A bastığım yerde DM bastım bitirirken. Şimdi geçiyorum devamına. DM ile başlıyorum aynı hece, ilk heceyle. Çıtaları birbirine bağladım. Sonra renkli kağıtlarla kapladım. Ortasından ipleri geçirirken kuyruğunu hemen ona bantladım. Uç uç derken tekrar yine nakarata bağlıyorum. Söz kısmında ne var ne yok bir bakalım. Çı, çıta derken çı hecesinde başlıyorum. Çıtaları birbirine bağ, tam bağ derken A var. Bağladım. Sonra son derken DM var. Sonra renkli kağıtlarla kap, kap derken GM var. Kapladım. Ortasından or derken DM var. Ortasından ipleri geçirirken de çiğ derken A var. Geçirirken koy, kuyruğunu da kuy derken DM var. Kuyruğunu hemen ona bantladım derken de bant derken GM var. Şimdi nakaratı zaten anlatmıştım. Şimdi bundan sonra yine nakarat var ama o kısmı anlatmıştım videonun en başında. Baştan sona çalıp söyleyeceğim. Bakalım ne neyden sonra geliyor tam olarak bir görelim. Uç uç uçurtma, uçur beni uçurtma, gel bakalım renkli dünyaya. Uç uç uçurtma, uçur beni uçurtma, gel bakalım renkli dünyaya. Çıtaları birbirine bağladım. Sonra renkli kağıtlarla kapladım. Ortasından ipleri geçirirken kuyruğunu hemen ona bantladım. Uç uç uçurtma, uçur beni uçurtma, gel bakalım renkli dünyaya. Uç uç uçurma, Uçur beni uçurtma, gel bakalım renkli dünyaya. Bu şarkıyla ilgili sorularınız olursa yine her zamanki gibi yorumlara tabii ki yazabilirsiniz. Evet, birlikte Şubadap Çocuğun birbirinden harika şarkılarından bir kısmını, en azından çok istek alanları beraberce çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.